Sence Kedi Blaze çılgın iblisten kaçabilir mi? Seni canlı canlı yutar. Bir daha dene. Seni şanslı kedi. Aa, bu acıdı. İşte buna mühürleme derim. 06'dan çılgın iblis şehirde. Yeni Bu Eleman Kimdir'deki konumuz Ateş Ulusu'ndan Blaze the Cat. Blaze 15 Kasım 2005 yılında Sonic Rush'la birlikte serimize alevli bir giriş yapıyor. Sonic Rush'ta o evrenin kötüsü olan Eggman Nega'yı durdurup Sol Zümrütlerin koruyuculuğunu yapmaktadır. Yani Blaze'i kısaca özet geçmek gerekirse Sonic ve Knuckles'ı birleştirip başka evrene koyarsak ne olur acaba denerek yapılmış ve sonuç olarak matematik problemi gibi bir karakter ortaya çıkartmışlardır. Yani kırmızı ile maviyi birleştirip mor, enerjik birini öfkeli biriyle birleştirince Tsundere, kahramanla koruyucuyu birleştirince kahraman koruyucu prenses, kirpiyle de Ekidna'yı birleştirince kedi elde ediyorsak buna göre aşağıdaki şıklardan hangisi Shadow'un seri boyunca Maria demesine eşittir gibi bir soru ortaya çıkartabiliriz. Cevap bulanları yoruma bekliyorum. Ayrıca şunu da unutmadan hatırlatayım. Blaze aslında Sonic Adventure 2'de Shadow olarak ortaya çıkacaktı. Ancak daha sonrasında yapımcı ekip Shadow'un şu anki görünüşünü daha çok sevdiği için Blaze'e neredeyse birebir benzeyen şu modeli iptal edip daha sonrasında ya o kadar tasarladık bari israf olmasın diye kullanılmış bir karakterdir. Yani karakterimiz hem Sonic hem Knuckles hem de Shadow'un birleşimidir. 06'da ise karakterin ne prensesliği ne de koruyuculuğu kalmıştır. Her yeri alevler içinde olan bu dünyada İblis'e karşı koyabilen tek kişi Cinci Silver Hoca'dır. Blaze ise Silver Hoca için resmen WhatsApp görevi görmektedir. İşte Silver şurada iblis çıktı, pardon kuzenim yazmış aslında şurada çıktı, Fenerbahçe Galatasaray 2-0 oldu gibi önemli haberleri Silver'a yetiştirmekte. Silver de mesai ücreti almadan bir oraya bir buraya koşturmaktadır. Silver ve Blaze iblisi yendikten sonra Silver bir triplere girer. Bu iblisi nasıl tamamen durdurabiliriz? Başaracağız Silver.
Yalan! Yalan söylüyorsun!
Bu konuşma geçerken listede hepimizin tanıyacağı, kötü alışkanlıkları ondan edindiğimiz tiplere benzeyen Tiryaki Muzaffer ortaya çıkar. 30-60-90 geçmişteki iblisi salan maviliğe bir soksan diye edebi bir şekilde derdini anlatan Muzaffer, dostlarımızın aklını çeler ve kendi evine götürür. Burada onlara iblisi salanın arkada yeşil ekranla alev koyulmuş Sonic olduğunu gösterir. Silver Hoca inansa da bizim Blaze olan sanki ben bunu bir yerden çıkarttı lan geçmişteyim şeklinde geçmişe yol alır. Hala kafası karışık olan Blaze ulan maviydi kirpiydi neyin nesiydi acaba Shadow muydu filan diye düşünürken artık olduğum yerde durmayayım en azından Silver'ı bulayım diye yola koyulur. Silver'ı bulur ve Sonic'i ararlar. Bu sırada Tiryaki Muzaffer'e rastlayan ikilimiz Silver Hoca ya muhterem bu maviliği illa öldürmek mi zorundayız yazıktır günahtır diye söylese de Mephiston orayı fazla karıştırma git işini yap sonra nargile kafeye gidelim hatta sen o işi yap gel ben bütün dünyayı nargile kafe yapacağım. Hatta şöyle bir konsept var kafamda köz diye bir sıkıntı kalmayacak bak kesin tutacak diye yine Silver ve Blaze'i kandırır. Nargile zayıf noktası olan Silver Hoca Mephis'in dediğini yapmak için Blaze'le birlikte yola koyulurlar. Silver daha da geçmişe gider ve günümüze döndüğünde Blaze'e olanları anlatır. Muzaffer'in dediğini hatırlıyor musun hani nargile kafe açacaktık. O kısım yalan ama köz gerçekten de bitmiyor diye Muzaffer'in onları kandırdığından bahseder. Artık gerçeği anlayan ikilimiz Sonic'e yardım eder ve tekrar geleceğe dönerler. Burada yarım kalan işleri olan iblisi durdurmaya çalışırlar. Tam Silver Hoca iblisi içine mühürleyecekken annesinin verdiği muska sayesinde korunur.
O boynunuzdakinin özel bir manası var mı?
Anneciğimin verdiği muska. Her türlü musibetten ve badireden korur dedi.
Blaze ise ya bana bir şey olmaz zaten ateş atıyorum derken iblisi biraz fazla kaçırıp başka bir boyuta gider mi desek, öldü mü desek bilemedik. Zaten hikayesi de böyle yarıda kalıyor. Buradan sonrası için birçok kişi Sonic Rush'ın evrenine gidiyor, orada prenses oluyor filan dese de karakterimiz orada da ne Sonic'i ne Kaos Zümrütlerini ne de Sonic'in diğer arkadaşlarını tanıyor. Ama zaten 06'daki olayların sonunda evrene format atıldığı düşünülürse Blaze'e ne oldu, var mı yok mu o bile belli değil. Geçelim karakterimizin yeteneklerine ve sevdiği şeylere. Pyrokinesis yani ateşi kontrol etme gücüne sahiptir. Bunun dışında neredeyse Sonic kadar hızlı, Sonic kadar zıplayabilen, Sonic kadar çevik reflekslere sahiptir. Aynı zamanda Knuckles kadar güçlü ve Knuckles kadar da iyi dövüşebilir. Kaos ve Sol zümrütlerini kontrol edip bir nevi süper formu olan Burning Blaze yani yanan Blaze formuna dönüşebilir. Sevdiği şeylerse aynı Knuckles gibi Sol zümrütlerini korumayı, dostlarını ve barışı sever. Ayrıca işleri kendi başına halletmeyi ve kötülere adalet dağıtmayı bayılır. Sevmediği şeylerse çok yükseklere atlayabilmesine ve kedi olup dört ayak üstüne düşme lüksüne sahip olmasına rağmen yükseklik korkusu vardır. Sol zümrütlerini kötü amaçla kullanan, krallığını tehdit eden kişilerden ve Eggman'den nefret eder. Gücüyle dalga geçen kişileri pek sevmez. Bu yüzden kafanda yumurta kırsak pişer mi esprisini Blaze'in yanında yapmayın. Ve muhtemelen pişer. Diğerlerinin güvenliği ve kedi olmasının getirdiği bir şey olsa gerek suyu sevmez. Evet, Bu Eleman Kimdir Blaze buraya kadardı. Elimden geldiğince şu iki oyunda hikayesine değinildiği bu karakteri elimden geldiğince anlatmaya çalıştım. Hem videoda söylediğim gibi hem de sizin fark edebileceğiniz üzere karakter gerçekten her yönden Sonic ve Knuckles'ın bir birleşimi olarak yaratılmış. Ve yapımcıların bile ya biz bu karakterle ne yapsak diye düşünüp bu iki oyunda da yerleştirmesi sonucu ortaya çıkan bir karakter diye düşünüyorum. Çünkü karakterimize sonunda ne oldu ne bitti bunun hakkında pek fazla bir bilgimiz yok. Hikayesi yarım kaldı denilebilir. Bir sonraki Bu Eleman Kimdir belirlemek için sizlere kanalın topluluk kısmına bekliyorum. Ve bu sefer seçeneklerde sadece bir Sonic karakteri olacak ve diğer karakterler başka serilerden karakterler olacak. Böylece diğer serilerden sevdiğiniz karakterlerin Bu Eleman Kimdir'lerini de izleyebileceksiniz. Bizi destekleyen Fire Drake, İzlem Akdemir, Laxer, TKN, Kuzeyzi ve Kitsuna Parti'ye buradan teşekkür ediyor ve hemen müziğe geçiyoruz efendim. Mephiles İblis, Shadow Sonic agam, Chaos Sol ya da Whirling'i al, Kamyon tır atar Silver agam, Alice'in babasının zoru var biraz, Tails Knuckles kostümlü tal, zaman ve yollar kıyamet segam, ekranda Sonic son hız biraz, eski günler Green Hill filan, Crisis City şuradan şura, iki kapsül geldi Eggman Nega, verdim coşkuyu her şarkıda, çok memnun oldum İblis agam. İblis agam. İblis agam. İblis agam, çok memnun oldum İblis agam. İblis agam. İblis agam. İblis agam, çok memnun oldum İblis agam.